7. Sanat Sinemadan programıyla tekrar merhaba. Geçen programda otör kuramı ve sinema üzerine konuşmaya başlamıştık ve özel olarak da Türk sinemasından Zeki Demirkubuz filmleri üzerine eğiliyorduk. Bugün devam edeceğiz. Hem program asistanımız Gülgün burada. Hoş geldin Gülgün.
Merhaba hocam.
Hem de geçen programda yarım kalmıştı konuşmamız. Çağdaş hoş geldin. Zeki Demirkubuz filmleri üzerine tekrar konuşmaya devam edelim.
Merhaba, hoş bulduk.
Otör kuramından bahsederken kişisel yaratıcı görüşü yönetmen tarafından filmlere aksettirilmesinden bahsetmiştik. Zeki Demirkubuz'un filmlerinde bu izlekleri net bir şekilde takip edebiliyoruz ve felsefi karşılıkları da var. Geçen hafta en son Masumiyet'i konuşarak bitirmiştik.
Hı hı.
Hı hı.
İsterseniz 3. sayfayla devam edelim.
Evet. Rastlantılardan söz etmiştik Masumiyet'te. Hani rastlantılarla insan yaşamının belirlendiği falan. Burada üçüncü sayfa filminde de yine benzer bir izlek görüyoruz. Yine rastlantılar sonucu karşılaşan ve kendi savrulmasına neden olan kişiler söz konusu ve yine hani içgüdüsel dürtüleri doğrultusunda davranan bir erkek karakter var ve kendi savrulmasını engelleyemiyor. Burada farklı olarak şey var örneğin hani çoğu Zeki Demirkubuz filminde bir monolog genelliği vardır ya, bu geleneği vardır ya.
Evet. Evet.
İşte burada da bir monolog bu kez doğrudan kameraya ve daha inandırıcı şekilde yaptırıyor. Ve evet, kadın karakteri yaptırıyor ve şey orada aslında siz de şimdi zaten değinirsiniz.
Kadın karakteri yaptırıyor.
İşte görünüş ve gerçeklik arasındaki aslında karşıtlığa da dikkat çekmiş oluyor. Biz orada çünkü doğrudan kadın karakteri ikna alıyoruz ve bizim bu haklılığı, böyle bir haklılığı bile yadsıyor aslında Zeki Demirkubuz böylece. İşte
Sinema dili açısından diğer filmlerde karşımıza çıkan kameraya hitap etme, seyirciye orada olduğunu
evet.
Hı hı.
belli etme bir anlamda bir içtenlik oluşmasını da sağlıyor ve bu bir monoloğa dönüştüğünde karakterin doğru söylediği inancının yaratılmasına yardımcı oluyor.
Evet.
Meryem karakteri de yaşadığı sıkıntıyı aslında İsa'ya değil de sanki seyirciye doğrudan anlatıyor ama Zeki Demirkubuz çok güzel bir anlatım dilini tercih etmiş orada ve bazı yerlerde sessizlik var.
Hı hı.
Meryem'in ağzı, dudakları hareket etmemesine rağmen üstten konuşma devam ediyor ve sonunda da filmin sonunda anlıyoruz ki Meryem'in söylediği her şey aslında yalan.
Evet.
Ve pardon sözünüzü kestim de şey işte orada da şunu görüyoruz, insan aslında amaçlarına ulaşmak için her türlü sahtekarlığı
Buyurun.
Yolu deneyebiliyor.
ve kötülüğü yapabilir.
Evet, Meryem karakterini sen nasıl değerlendiriyorsun Gülgün?
Meryem de aynı şekilde Çağdaş'ın biraz önce söylediği gibi hayatta bir şeyleri başarabilmek adına içindeki kötülüğü dışarıya çıkarmak nasıl derler, zorunda kalıyor ama çok da engellemeye çalışmıyor aslında içgüdülerini.
Zorunda kalıyor biraz. Mesela Zeki Demirkubuz'un karakter olarak kadınlara yaklaşımı, yani filmlerindeki karakterlerle ilgili kadınlara yaklaşımı her zaman tartışma konusu olmuştur biliyorsunuz.
Evet.
Olumlu ya da olumsuz değerlendirme yapılabilir. Bu konuda bir yargıda bulunmak belki şu anda kısa yoldan mümkün değil. Ama Meryem karakteri o kadar sağlam bir karakter ki toplumun onu belirli bir sıkışmışlık içine hapsetmesi nedeniyle seçmek zorunda kaldığı bir kötülük de var.
Evet.
Bu anlamda hani Zeki Demirkubuz kadınlara şöyle davranıyor işte ya da böyle karakterler kuruyor. Belki Meryem o anlamda kötü bir karakter değil de mecbur kalan bir karakter olarak değerlendirilebilir mi?
Tabii zaten herkesin, kadın ya da erkek her insanın bazı seçimler yapmak zorunda kaldığında karakterin değişebildiğini biliyoruz ve hani kadın erkek bazında bakmazsak gayet de doğal tepkiler aslında Meryem'in verdikleri.
Evet. Evet. Evet, erkek kötü olabilirse kadın da kötü olabilir.
Evet.
Evet.
Yazgıyla devam edelim. Karanlık Üzerine Öykülerin ilk bölümü bir anlamda.
Evet, öyle bir üçlemesinin var olduğunu biliyoruz.
Hı hı.
Evet, o yazgı filmi bilindiği gibi Albert Camus'un yabancı romanından uyarlama. Yabancı romanında Albert Camus'un yine saçma düşüncesinin hani romanlaşmış hali, onu somuta indirgiyor.
Evet.
Saçma düşüncesinden belki söz edebiliriz. Hani yaşamın anlamdan ve değerden yoksun olması, insan yaşamının eninde sonunda yokluğa karışacağının, hani ölüm karşısında acizliğinin bilinmesi ve bundan dolayı hani yaşamın değersizliğinin normalde hani aşkın anlamların değersizliğinin diyelim, yaşamın değil de değersizliğinin tamamıyla fark edilmesi ve bundan dolayı sadece yaşamdan yola çıkarak, görünenden yola çıkarak yargıda bulunma veya ahlaka sahip olma diye özetleyebiliriz belki.
Hı hı. Evet, toplumsal ahlak anlayışıyla ilgili de aslında bir eleştiri var filmde.
Evet. Hı hı.
Yüz...
Yani işte
Yüzeyselliğine yönelik.
Evet.
şey ya işte toplumun hani zaten Albert Camus ve Nietzsche'nin bu konudaki görüşleri çok benzer. Zaten Camus de işte Nietzsche etkilerimli olduğu için baya hani iyi diye addedilen birçok şey aslında toplumsal uzlaşmayla iyi olduğu kabul edilen şeyler, toplumsal yararı besleyen şeyler ve çoğu hani eskiden ya güçlülük ve soyluluk iyi olarak kabul edilirken şimdi tamamen toplumsal çıkar gözetilerek veya hani üst sınıfların çıkarı gözetilerek iyi yargılar oluşturuluyor.
Hı hı.
Ve burada da hani örneğin komiserle tartışmalarında şey görüyoruz. Hani orada komiserin iyi ve ahlaki olarak savunduğu birçok şey aslında toplumsal kabulün yansımaları ve orada yine ikiyüzlü bir ahlak mevcut. Hani hep kendi çıkarlarından çünkü besleniyor onların iyi iyi anlayışı.
Hı hı. Evet, orada komiserle karşılıklı konuşmada nedenler üzerine durulmaya çalışılıyor.
Evet.
Ondan belki kısa da bir bölüm seyretmek mümkün olabilir.
Hı hı. Filmin ana fikrini zaten o hani diyalogda.
Ve bölüm oluşturuyor. Evet, bir neden arayışı aslında anlamlandırma çabası da ve bunun anlamlandırmanın saçmalığı üzerine de
Hı hı.
Hı hı.
duran bir bölüm.
Evet, bir kayıtsızlık var zaten filmin adıyla da tezat oluşturabilir belki ya da tam tersi daha güçlendirebilir.
Hı hı.
Yani yaşamın anlamsızlığı karşısında bir kayıtsızlık mevcut burada.
Hı hı.
Hani sizin de dediğiniz gibi o konuşmalarda
Evet, o bölümde tamamen ortaya çıkıyor.
Bir de şöyle bir durum var işte, pardon, insanların hani hep içgüdüleriyle yönlendirildiğini söylemiştik.
ona yönelik.
Orada da patron örneğin hani yine hepsi kendi içlerinde bir anlamdan yoksun oldukları için kendi içgüdüleriyle yönlendiriliyorlar.
Hı hı.
Ve adam kendi ailesini katlediyor ve sonunda düşlerinin de düşlerinin sonu düşlerinin sonunda ulaşıyor ama bundan doyum sağlayamıyor. Ve insanın aslında düşlerinin de kendi kişiliği gibi yüzeysel olduğunu filmde görüyoruz diyebiliriz.
Ve onlar da sanırım sosyal olarak biçimlendirilmiş düşler ya da konuşma ya da anlam arayışı ve benzeri gibi.
Evet, evet. Hı-hı.
Karanlık üzerine öykülerin ikinci bölümü itiraf. İtiraf üzerine neler söyleyebilirsiniz?
Evet. Orada da şey filmin ana fikrini işte suçluluk duygusu orada oluşturuyor.
Bir günah çıkarma.
Evet, günah çıkarmanın oluşturduğunu söyleyebiliriz. Orada da şey var işte hani karakter geçmişi tamamen bir noktada yadsıyıp yeni bir sayfa açmayı hani geçmişin sonuçta insan üzerinde bir yük oldu ve var olan ya önümüzdeki zamanı değerlendirmemiz için bir engel teşkil ettiğini en sonunda anlayıp kadın karakteri de kendi yeni yoluna ikna etmeye çalışıyordu.
Hı hı. Hı hı. Geçmişi geride bırakmalıyız gibi bir şey de var.
Evet, evet.
Nietzsche etkisi diyebilirim.
Evet, bir anlamda.
Hmm,
Üçlemenin sonuncusu Bekleme Odası.
evet.
Zeki Demirkubuz'un kendisinin oynadığı.
Kendisi de oynuyor.
<laughs> Evet, bir film.
Ve orada da şey işte insanın en özenildiği ve en çok gıptayla bakıldığı durumda bile ne kadar yüzeysel olabildiğini görebiliyoruz. Aslında orada kendi de bir eleştirisi var o anlamda. Birçok şey gördüğünüz gibi değil diyor. Hani birçok insan oradaki yönetmene entelektüelliğiyle veya çektiği filmlerle hani
Hı hı. Övgüde bulunurken, evet.
övgüde bulunurken aslında adamın kendi iç dünyası çok daha basit ve her karakterinde gördüğümüz orada da görüyoruz. Yine TV, televizyon izliyor. Çünkü çoğu Zeki Demirkubuz filminde ortak eğlence anlayışı bu. Hani karakterler o kadar boş ki hep televizyonla bir şekilde hani bağ kuruyorlar ve Siz isterseniz şey yapın, ben toparlayana.
Hı hı.
Bu televizyon izleme sohbetinden şöyle devam edecek olursak Musa diye bir kısa film vardı hocam. Belki izlemişsinizdir. Geçtiğimiz sene içerisinde çekilen.
Evet evet hatırlıyorum.
Zeki Demirkubuz filmlerine ithafta bulunulan bir filmdi ve o kısa filmde de karakter Zeki Demirkubuz filmlerindeki karakterlere çok benzeyen ve sürekli televizyon izleyen Zeki Demirkubuz filmlerini keşfedip daha sonra yönetmenle karşılaşıp onun filminde oynama vaadiyle kandırılan bir karakter çıkıyor karşımıza.
Kesinlikle hatırlıyorum. Hı hı.
Orada da Demirkubuz sinemasına inanılmaz bir gönderme vardı aslında Musa filminde.
Evet. Evet, aslında Türkiye'deki otörlerin yeni sinemacılar ve özellikle öğrenci filmleri üzerindeki etkisi çok yüksek.
Hı hı. Evet.
Üçlemede mesela Karanlık Üzerine Öykülerin üçlemelerinde karakterlerin eylemsizliği,
Hı hı.
gerçekten fiziksel anlamda eylemsizliği.
Evet.
Yani sürekli oturmaları, sürekli birbirleriyle sohbet ederken yüzlerine, sohbet diyorum bunlara, yüzlerine bile bakma gereği duymadan
Hı hı.
Tabii şey artık
anlamsız bir şekilde ifadelerde bulunmaları ve benzeri, evet, gençleri çok etkiliyor ve filmlerine
Değersizlik, kayıtsızlık. Evet.
kayıtsızlık da ama bir güç, gücün bir yansıması olarak da değerlendirilir ya bazen.
yansıttı.
Hani karakterler bir yandan güçsüz, bir yandan da kayıtsızlıkları onları güçlü kılıyor olabilir.
Kayıtsızlık noktasına nasıl geldikleri üzerine belki düşünülebilir.
Hı hı.
Çünkü filmlerin aslında isimleri bile o kadar güçlü ki yazgı, itiraf,
Hı hı.
Bekleme odası.
bekleme odası. Yani beklenen şeyle ilgili kurulan zaten tiyatro geçmişi ya da edebiyat geçmişi de üzerine de konuşulabilir. Bunların hepsini karanlık üzerine düşünmesi de Zeki Demirkubuz açısından.
İşte zaten hepimiz bekliyoruz ondan dolayı.
Evet ama bir sonuçsuz bir bekleme ve değerlendirme yapılamayan bir.
Ve işte eyleme geçemiyor. O da karakterlerde işte kayıtsızlık şeklinde ve eylemsizlik şeklinde.
Çünkü beklenen eylem ya da toplumsal yapıda zorlanan eylem aslında toplumun kurmuş olduğu sosyal yapıyla 100 yıl önce olmayan 100 yıl sonra da belki olmayacak olan ama şu anda geçerli ve olumlu olan değerlendirilen, olumlanarak değerlendirilen şey.
Hı hı. Olmayacak.
O yüzden eyleme geçmemeyi tercih etmeleri de onları ayrıcalıklı karakterler biçimine dönüştürüyor. Zeki Demirkubuz sinemasında benim en sevdiğim film Kader. Herkes, yani çoğunluk Masumiyet der. İlk bölümde söylemiştik ama ben Kader diyorum.
Evet.
Çünkü Bekir ve Uğur ilişkisi açısından Kader'in biraz da belki daha eylemde gösterildikleri için şehir değiştirme, harekette bulunma ve benzeri çok sağlam yapılandığını düşünüyorum Kader'de.
Hı hı.
Bu konuda neler söyleyebilirsin?
İşte Bekir ve Uğur'un gençliğini yansıtıyor aslında Masumiyet'teki. Ama daha sonraki bir zamanda geçiyor. Burada aslında bir ebedi dönüşün bir yansımasının olduğunu söyleyebiliriz belki. İşte ne,
Ebedi dönüşten bahsetmek istersen.
çok şey yapmayayım da hani bir şekilde hani ya yaşamlar aynı şekilde yaşanıyor. Hadi tabii burada şey yok, hani olumsuz eylemlerin dışa atılma yok, bir o anlamda bir ebedi dönüş değil ama Yani bir şekilde aynı yaşamlar sürekli yaşanmaya devam ediyor ve hı hı.
Nietzscheci anlamda ebedi dönüş kavramı
İşte iki boyutu da var da bu boyutunda kalıyor sadece.
neredeyse bir anlamda zamanı sürekli kendi içine bir döngü halinde her şeyi tekrar etmesini ifade ediyor.
Evet. Hı hı.
O yüzden masumiyet ve kader birbirini tamamlıyorlar.
Ve yine aslında bu bekleme falan da hep birbirleriyle ilişkili. Bu anlamda tüm filmleri de birbirleriyle ilişkili diyebiliriz. Burada bir de karakter en sonunda kendi değişemeyeceğinin, sonuçta Bekir Masumiyet filminde kendini vuruyordu ama burada kendi aslında yazgısını tamamen kabul ediyor. Ve bunun değişemeyeceğinin tamamen bilincine erdiğini görüyoruz Kader filminde.
Evet. Evet, peki Kıskanmak ve Yeraltı üzerine de belki benzer şeyler söylenebilir. Kıskanmak bir edebiyat uyarlaması. Tabii ki Yeraltı da tekrar göndermeleri olan bir filmdi.
Hı hı.
Bu filmler göz önüne alındığında ortak noktalar hakkında neler söylemek mümkün? Böylelikle otör sinema üzerine konuşmamızı da tamamlamış olacağız çünkü.
Kıskanmak aslında bu çok güçlü filmlerden söz ettik Zeki Demirkubuz sinemasında. Kıskanmak biraz zayıf kalıyor gibi sanki Zeki Demirkubuz zincirinde. Yeraltı tekrardan çekildiği zaman hani biraz daha Zeki Demirkubuz kendine döndü diye düşünüyorum ben açıkçası.
Ama merkezine tamamen kadın karakterleri koyup tartışmasını bu sefer onlar üstünden yapma cesaretini göstermesi açısından Kıskanma belki tekrar şey yapılabilir.
Hı hı. Evet. Benim de en sevdiğim Zeki Demirkubuz filmi <clears throat> pardon diyebilirim o açıdan. Çünkü diğer filmlerinde kadınların genellikle insanların uğruna kendini feda ettiği bir amaç olarak görünmesi var. Ama Kıskanmak'ta öyle bir şey görmüyoruz. Sizin de dediğiniz gibi kadın karakterler üzerinden yürüyen bir film. O açıdan Zeki Demirkubuz sinemasında ayrı bir yere sahip. Ne kadar hani Zeki Demirkubuz hayranlarının beğenmediği film olsa da.
Evet. Beklediği gibi bir film olmasa da. Evet, yine isim çok şey vurucu, kıskanmak üzerine düşünmemizi de sağlıyor.
Evet. Oyuncu seçimi de Kıskanmakta çok enteresan. Berrak Tüzün Ataç gibi hani sinemayla çok sinemasal yönden çok yeteneği olduğunu düşünmediğim bir oyuncunun kullanılması aslında Zeki Demirkubuz'un farklı bir şey denemek istediğini de kanıtlıyor Kıskanmakla beraber.
Evet, popüler kültürün ürünü olarak medyada yer alan bazı oyuncular otör yönetmenlerin ellerinde çok iyi sonuçlar verebiliyor.
Hı hı, hı hı. Evet,
Bunu Nuri Bilge Ceylan'ın filminde de görmüştük.
evet.
Berrak Tüzün Ataç bu anlamda biraz dışarıda kalmıştı.
Hı hı,
Belki biraz daha zorlanabilirdi filmdeki oyunculuğu ve benzeri başka şeyler yapılabilirdi. Ama ilk programda bahsettiğimiz bir şey vardı. Yönetmenin otörlüğü onu tırnak içinde sadece sanat sineması içinde değerlendirmeyip aynı zamanda popüler kültürle bağını da kurmasını ve ana akım sinemadan yararlanmasını da öngörüyor.
evet. Hı hı. Zeki Demirkubuz hani otör kavramı altında bunu yapmaya hani çok yakın olabilir ama Zeki Demirkubuz dendiği zaman sanki bu
Hitchcock örneğini vermiştik. Hı hı. <laughs> Anladım.
öyle bir şey olmazmış gibi geliyor yani Zeki Demirkubuz'la ilgili.
Evet, sanırım zihnimizdeki kalıbı kırmaya yetmedi.
Evet.
Bakalım bir dahaki filminde nelerle karşılaşacağız. Başka ortak nokta var mı?
Hangisiyle diyorsunuz?
Tüm filmlerini değerlendirdiğimizde.
İşte gerçekliğin yalın ve karanlık bir şekilde yansıtıldığını görüyoruz. Hiçbir şekilde dramatize veya estetize etmiyor Demirkubuz filmlerinde gerçekliği.
Hı hı.
Karakterlerin işte televizyon izlemesine değinmiştik. Hep onların yüzeyselliğini göstermek açısından.
Evet. Evet.
Anlam arayışı uğruna kendini harcamayı görüyoruz. İşte çünkü ama bu anlam da hep karşı cinste somutlaşıyor. Hiçbir şekilde daha derinde bir şeyleri yok. Çünkü karakterler hiçbir zaman derin olarak gösterilmiyor. Ya karakterler iyi işleniyor da hani bir derinliğe sahip değiller.
Hı hı. Derinlikten yoksunlar, anlamın, yaşamın anlamının derinlikten yoksun olmasına atıfta bulunması gibi.
Evet. Hı hı. Evet. Hı hı.
Evet.
Ondan sonra şey toplumsal ahlakın genelde işte demin değinmiştik reddedildiğini görüyoruz.
Evet.
Ama toplumsal ahlakı reddederken kendi ahlak anlayışını kurmaya çalışan karakterler bunu da başaramayınca iyice güçsüzleşiyorlar aslında ve bu güçsüzlüğü örtmek için güçlü kılmak istiyorlar kendilerini.
Hı hı.
Bunu da kayıtsızlık olarak dışa vuruyorlar.
Hı hı.
Hı hı.
Bu da bütün filmlerde, Zeki Demirkubuz filmlerinde gördüğümüz bir şey
Evet,
Aslında sosyal yapılanmanın geneline dair bir eleştirisi var tüm filmlerinde yaptığı.
aynı zamanda. Hı hı.
Evet.
onları tek güçlü kılan taraf aslında kayıtsızlık ve şeye de değinebiliriz buradan. Hani kadın karakterlerin hep kötü yansıtıldığını ve bir anlamda misojeni falan suçlaması yapılıyor ya kadın düşmanı Zeki Demirkubuz'a bazen.
Biraz önce demiştik öyle olmadığını ama.
Evet.
İşte şey yani ben şey diye düşünüyorum işte hani kadın karakterler genelde daha kayıtsız olduğu için daha güçlü konumlandırılıyor ve iyi kötü ayrımını zaten yadsıdığı için de hani daha güçlü konumdaki kadın karakterin ben biraz daha yüceltildiğini düşünüyorum filmlerde.
Hı hı. Evet. En azından eylem açısından biraz daha eylemde bulunan ve tercih olanağı sunan belki değerlendirilebilir.
Hı hı.
Otöre yönelik yani Zeki Demirkubuz da kendi filmlerinde rol aldı. Hani otör kavramıyla alakalı böyle bir şey söyleyebilir miyiz?
Hı hı.
Hani otör yönetmenler kendi filmlerinde rol alırlar.
Yok. Hitchcock anlamında görünüyor biliyorsun ama yok, hayır, öyle bir şey yok.
Hı hı.
Onu Nuri Bilge Ceylan da yapmıştı.
Hı hı.
Öyle bir şart yok. Genellikle biraz daha önce konuştuğumuz gibi alter ego kullanımı var.
Hı hı.
O bir karakterle özleşme, bir oyuncuyla özleşme ve benzeri şeklinde kendini gösteriyor. Ama Zeki Demirkubuz örneğinde olduğu gibi yarattığı tüm filmlere baktığımızda ki bunun içinde hata yapma payı da var.
Hı hı.
Yani otör kuramı öyle bir şey ki bütün filmleri bir izlek halinde ve bütünlük halinde görülmek zorunda değil. Tabii ki iyi yönetmenler de kötü film çekebilirler.
Hı hı.
Truffaut'un söylediğinin tersine. Sonuçta bu bir yaratım süreci ve sancılı bir süreç. Önemli olan her filminde belirli nitelikleri takip ediyor olabilmemiz ve bizim de iki programdır yapmakta olduğumuz o karakterlere yönelik değerlendirme ve öykülerin ilerleyişiyle ilgili yaptığımız değerlendirme doğrudan otörü işaret ediyor aslında.
Hı hı.
Şey bir de şeyden söz edebiliriz belki daha doğrusu söz ettik sonuçta karakterlerin yüzeyselliğinden bahsederken de hani onların Yani yüzeysel oldukları için ulus dışı davranıyorlar genellikle ve hani hep hayvansal dürtülerini açığa vurduğunu görüyoruz filmlerde ama örneğin hani benim yeraltı ile ilgili örneğin sıkıntım buydu. Öbür filmlerinde biraz daha bu gizli olarak verilirken orada da oradan seyirciye hani açık bir şekilde gösterilmesi beni biraz rahatsız etmişti de bunu da ufak bir eleştiri olarak not düşebiliriz isterseniz.
Seyircinin daha rahat tanımlama yapabilmesi için mi tercih etmiş olabilir yönetmen bunu?
Ya kendisi röportajlarında insanın aslında ulus dışı bir varlık olduğu için bunu uç noktalara taşıyacağını dile getiriyordu.
Dile getiriyor. Evet.
Tabii şey ya bence örneğin hani bu otobüse binerken o kadar insanın aynı anda birbirinin hakkını gasp ederek binmeye çalışması falan bile bence insanın hani hayvani yönünü daha iyi açığa vuruyor diye düşünüyorum.
Hı.
Yani bu tip şeylerden yola çıkılsa bence daha, ama bu tabii benim görüşüm.
Evet. İzleyiciler olarak ve Zeki Demirkubuz'u seven izleyiciler olarak aslında düşüncelerimizi dile getirme hakkına da sahibiz.
Evet.
Bu anlamda ben de belki son filmle ilgili şöyle bir yorumda bulunabilirim. O yer altına çekilme psikolojisini film bende yaratmamıştı.
Hı
Bir de Ankara'nın o sıkıntı basma, bunları ünlemle söylüyorum, göndermelerini de göz önünde bulundurarak onu da bende yaratmamıştı.
hı.
Çünkü rahmetli andığımız Seyfi Teoman'ın filminde, işte bizim Büyük Çaresizliğimiz filminde olduğu gibi şehrin insanın üstüne kapandığı bir yapıyı ben de Yeraltı filminde bulamamıştım.
Hı hı.
Ben de bu açıdan eleştirmiştim. Ama dediğim gibi Zeki Demirkubuz çok değerli bir yönetmen. Otör sinemasının en önemli temsilcilerinden biri Türkiye'de ve filmlerini benzer izlekleri takip edebilmekle birlikte her seferinde merakla bekliyorum ve bundan sonra da çok iyi bir yapıtla karşımıza çıkacağını umuyorum.
Evet.
Gülgüncüm, sen de bir şey söylemek istersen.
Ben de tamamen katılıyorum. Hani ne kadar Zeki Demirkubuz sinemasını yani seviyoruz gerçekten. Ben de keyifle izliyorum ve her filmini sizin dediğiniz gibi heyecanla bekliyorum. Bir sonrakinde acaba nasıl bir filmle karşımıza çıkacak diye.
Hı hı.
Umarız otör, yani daha doğrusu Zeki Demirkubuz kendi yani sinematografik geçmişine uygun filmler yapmaya devam eder.
Evet.
Çünkü çok hoşlar gerçekten.
Evet, bize insanı ve insan olmakla ilgili problemleri tekrar perdeye taşıyarak umarım kendimizi tanımlamamızda yardımcı olmaya devam eder.
Hı hı. Evet.
Geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Bugünkü programımızı da böylelikle tamamlıyoruz. İki bölümdür otör kuramı ve sinema üzerine konuşuyoruz ve Türkiye örnekleminde de Türk sinemasından Zeki Demirkubuz filmleri üzerine eğildik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
İçin şükran borçluyum size. Helal et sütünü Nazlı teyze.
Helal olsun yavrum.
İsa.
Nilgün. Nilgün dayanamıyorum.
Tipler fena değil ama bir de siz izleyin bakalım. Kitaplarla aran nasıl?
Kitaplarla aram fena değil.
Çok okur musun?
Çok fazla sayılmaz.